Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ama öldük. Evet.
Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight ikinin yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş iki liramız var.
Biraz da sessiz sessiz arkadaş.
Teşekkürler. Arkadaşlar bakalım. Bakalım çok pahalı hepsi. Peki şu kasklar, bunlar da çok pahalı.
Evet arkadaşlar. Bir sürü hediye.
Arkadaşlar hepsi çok pahalı değil bu arada.
Bayağı fazla. Yanımda da Oksel var.
Altıncı seviyeye gelin. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. Senin ismin yanlış galiba böyle okuş. Normal bir insan.
<laughs> Arkadaşlar şimdi turnuva.
Şu an turnuva.
Kim gelecek? O fin fi and fi and ne biçim addır ya? Ahmet, Mehmet, Abu Bekir, Koburt, Şuburt diye adlarımız daha güzel.
Abu Bakar. Her şeyde Abu her şeyde Abu Bakar'ı sokuyorsun. Her şeyde Abu Bakar'ı sokuyorsun ya.
Ne bu bakalım, abuç çabuç dedim ben.
Yok, çavuş.
<laughs> Vallahi bizim isimlerimiz çok güzel, bu yabancıların ismi çok kötü. Ahmet, Mehmet. Niye koymuyorsunuz ha isminizi?
Bak hala Ahmet Mehmet diyor ya.
Bari çavuş koyun, çavuş.
La hala çavuş diyor ya.
Gel lan Hermit'in çocuğu.
Her,
Şak şak şak.
Hermit'in çocuğu mu?
Evet, şu an Hermit'in şapkası olan bir çocuk gördüm.
Evet arkadaşlar, biraz daha karakterlerimizi anladık. Artık çok daha güçlüyüz. Karşım kazandık zaten. Yeah. Boss'a kadar devam. Let's go, let's go, let's go, let's go. yüz liramızı ver, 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 ver.
Uy, arkadaşlar Kena vurdu Ken'i.
birleştir, birleştir, birleştir. Çok.
Yok artık lan. Yok artık.
Hücum. Hücum. Yine geç.
Arkadaşlar Shadow'un kanalında abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı da unutmayın. Lütfen.
Evet arkadaşlar.
Düello.
Biraz daha bir iki level daha geçtim ben arkadaşlar.
Tamam. Düello dövüşü. Hayatta kalma.
Hop. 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 Hop.
Karanlığın büyüklüğünü kesinlikle hedefi vuracaktır.
Evet. Evet arkadaşlar.
Karşımda bir tanecik ninja var. Onu şu an yok ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Bu benim için dünyanın en basit şeyi.
Evet arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar bütün levelleri göstereceğim. Konuşmayacağım. Daha iyi izleyin diye.
Evet. Yeni karakterimiz açılıyor. Artık Güçlü bir karakter artık. İyice arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ninja'yı da çok kolay yendi hasar almadan.
Şuna bakalım. Oo, çok güzel.
Oo, hayaletin silahını çalmış.
Çok güzel. Bu harika. Bu çok şanslı.
Arkadaşlar e, oyun oynamanın şöyle bir kötü bir yanı var. Oyun oynarken eğer eliniz terlerse çok kötü oynuyorsunuz. Ben de daha demin olmuştu, o yüzden canımı kaybettim.
Evet arkadaşlar.
Gel bakalım.
Vurduk. Şu yeni kalkanlar da çok güçlü ya.
Oo, arkadaşlar bakayım.
Geçirmiyoruz. Onun için kendimizi biraz daha geliştirmemiz ve daha güçlü karakterler seçebiliriz.
Arkadaşlar bunun da işi bitti. Çok basitti. Round beş. Bu kıza bir keresinde yenilmiştim. Öcünü alacağım.
Ya. Evet. Şimdi bir yine bomboş arkadaş ya.
Oo. Arkadaşlar bu ninja'yı bu sefer yine patakladım. Altın mı?
Evet arkadaşlar.
Oo.
Bunu da birleştirelim. Çok güzel. Oo, çok şanslıyız. Harika hediyeler gelecek.
Abo.
Lütfen inşallah. Bu evi de bir türlü tamamlayamadık ya. Kız Kulesi'nden daha zor yapıyoruz biz bu evi.
<laughs>
Hı. Artık yetmiş yedi tane, yetmiş yedi tane adam alırsa da artık yoklu karakterler alıyormuşuz.
Hmm. Bunun da işi bitti. Round seven.
Evet.
Ninja ile işte sadece.
Gayet güzel.
O bana bir hasar veremiyor.
Oo, patlat.
Teşekkürler Ninja.
Hop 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 hop. Şimdi kalkanları da geçirdi ama tek on, tek on birlik başaramaz bizi.
Arkadaşlar bunun da işi bitti.
Yes, çok şükür boss'a geldik arkadaşlar.
Round eight.
Evet. Evet arkadaşlar, biraz hastayım da o yüzden böyle sesler çıkabiliyor. Evet. Boss'a bir iki vuruş yapalım. Yalnız çok güçlü bu. Videomuz biraz daha uzun.
Geri.
Anlaşılan videomuz tahmin ettiğimden de uzun sürecek arkadaşlar. Böyle geldik seviyeyi yükseltiden sonra yapabiliriz. Yine patlattık boss'ları.
Arkadaşlar Bu çok zorlu. Abi çok güzel gittik ama sonra öldük ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük seviyemiz level atlayabildik.
İptal et.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar paramız çok fazla oldu. iki bin iki yüz kırk iki oldu. Şuraya neyse züppeyi yenmeye çalıştım arkadaşlar. Çok saçma ya. Yenebileceğiz mi acaba?
Çok fazla, çok fazla, çok fazla sesi bekliyordum ama artık ee, biraz ses olabilir. Arkadan sesler gelebilir. Şu anda Tuğşen züppeyle kapışıyor. Tuğşen e, sen korumasın.
Arkadaşlar eğer yenersem
İmkansız da mı girdin?
gayet bilmiyorum ki.
Evet, imkansız da.
Uy, harekete
Evet arkadaşlar. Ve yes!
İlk roundu kaybettim. Züppe gel lan, bir sıfır yeneceğim seni.
Evet arkadaşlar, galiba bugünlük bize bu kadardır. Artık level atladık. Artık beş seviyeli askerler gelecek. Ve geldi, başladı bile. Evet.
Oo.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar yenemiyorum, yenemiyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Nasıl bir adamsa yenemiyorum.
Keşke internet olsaydı ya.
Arkadaşlar bu
Sen annenin internetine mi bağlısın?
arkadaşlar şu an bir başlayayım adım. He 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 he. Güzel. Ev A A B A.
Tuğşen, iki dakika tabletini verir misin? Bakalım neyde girmişsin? Evet, imkansız da girmişsin.
İm, im, onu nasıl değiştiriyor?
Seviye atlayarak ve silahlarını yükselterek. Mesela senin seviye atlamana çok az.
Dur videoyu
Dur, ben sana bir tavsiye ediyorum. Mesela örneğin bu çılgın ya. Hani burada çılgın yazıyor ya. Ilgın. İşte o çılgın. Tamam mı? Burada düelloya gir. Ama pardon, internet lazım. Evet. Şimdi e, sana tavsiyem hayatta kalmaya girerek para kazan, tamam mı?
sen yapsan.
Peki. Evet arkadaşlar, ben hemen videoyu açtım. Hı. Arkadaşlar hayatta kalma.
Arkadaşlar şu an ben oynayacağım. Arkadaşlar inşallah düelloyu kazanırım.
Düel, düel, düello değil, hayatta kalma.
Round bir. Arkadaşlar hayatta kalmayı kazanırım.
Birkaç roundu da ben oynayacağım arkadaşlar. Mesela ben bu roundu ben oynuyorum şu anda.
Evet arkadaşlar sonraki roundu ben oynayacağım. Arkadaşlar şimdi hep ben oynayacağım.
Sonra da ben.
Hop.
Arkadaşlar şu an çok zorlu bir rakip bu. Şu an yenebilir miyim bilmiyorum. Ama yeneceğim gibi gözüküyor. Ve yendim. İşte bu arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. Hadi bakalım.
Yenebilecek misin?
Sence Tuşat mı daha iyi oynuyor yoksa ben mi daha iyi oynuyorum? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar hiç kapışma yapmadık. Keşke Shadow Fight ikide kapışma olsa. Bu sayede birbirlerimizle birlikte fight edebilirdik.
Savaş.
Sıra bende arkadaşlar.
Şu anda
Pataklayacak mıyım?
en kolaylarından birisi bu arkadaşlar.
Yenerim ya. Sıkıntı değil zaten. Bebek oyuncağı. Benim için.
Ben de videomu bitirdim arkadaşlar. Saat yedi gibi videomu yüklerim ben.
Arkadaşlar çok zorlu bir rakip bu.
Ben, ben bayağı bir izleyemiyordum bu rakibi.
Ben de yeniyorum da şu an. Zaten yendim.
<laughs> İyiydi diyor. Şimdi sıra bende.
Tüh.
Evet. Ha, hmm, bu biraz zor. Bu biraz zordur.
Evet. Doğrudur. Silah daha güçlü onun.
Oha.
Silah daha güçlü demiştim.
Uuu, çok güzel vuruş.
Helal olsun Shadow.
Şimdi sıra Tuşat'ta. Okser'de işte, pardon. Ta takım adı da Tuşat işte. <laughs> Tak, iki tane takım adı var zaten adı. Evet. Tuşat ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şu an yenebilecek miyim? Emin değilim pek. Ama yeneceğim bence.
Şu anda çok çekişmeli bir kapışma yapıyorlar.
Arkadaşlar. Yenebileceğim mi? Hayır.
Kafadan headshot vurdu.
Olamaz arkadaşlar. Az canı kaldı.
Biraz biraz savunmaya geç Tuşat.
Bitirmek üzereyim.
Savunmaya geçmen lazım.
Tamam. Senin dediğin gibi olsun. Of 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 çok zor.
Dikkat, birazdan vuracak.
Dikkatli olurum, merak etme. Güzel oynadım bence. Sence?
İyi oynadın. Round yedi, şimdi sıra bende.
Round.
Allah'ım kesinlikle yenileceğim. Bu kadar az canı bıraktın lan zaten bana ya. İki can bıraktın zaten bana ya. İki canla ben bunu nasıl yeneyim?
Yenebilirsin bence. Çok kolay bir rakip bu. <laughs>
Abartma. Evet, çok kolay bir rakip de. Ama bu round da çok zor bir rakip.
Evet. Bence de canımız bir falan.
Evet.
Öldük arkadaşlar.
Ama canını yine de çok iyi.
Kaybettik. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Ben e, video harici biraz para kasacağım, haberiniz olsun. Hadi, hadi bay bay.
Bay bay.